Herkese merhaba, ben Şenol. Bum Simulator'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Amelelik yapmaya devam. Yalnız acıkıyorum. Ee, sandviç yiyelim. Sandviç. Göm abi. Uf, fena veriyor. Doldur. Loot falan yaptım. Zaten şeye gideceğiz. Hmm, farelerle görüşmeye gideceğiz. En son ilk hazırlığı yapmıştık. İkinci hazırlık için farelerle görüşmeye gideceğiz. Ama ondan önce biraz upgrade yapmak istiyorum. Ee, odunum var mı? Var. Bayağı bir malzemem var ya. Çok şükür. Allah daha çok versin. Al canım. Şunları eritmeye devam et. Hepsini yapmak istiyorum çünkü. Neyse. Upgrade olarak ee, ne yapabiliriz de şunu yapmam gerekiyor yanlış hatırlamıyorsam. Copper pipes gerekiyor, alüminyum shed gerekiyor, nails gerekiyor. Copper pipe için bize malzeme gerekiyor. O da production, aha da copper smelter. üç tane alüminyum shed, üç tane seramik. Oğlum üç tane seramiğim var benim. Bir tane de nail. Hı? üç tane şa... Ha? Olması lazım oğlum. Var ya seramiğim ya. beş tane var ya. Getirdim seramik. Neyse sonuç olarak. Sen şunu al. Sen şunu al, alamıyorsun. Tamam, bunu boş ver. Sen şunu al. Hop. Nail. Çıt çıt çıt. Alüminyum shed. Çıt çıt çıt. Yok. Ne oluyor oğlum? Allah Allah. Bunları görmüyor beyim. Al şimdi de görme hıyar ağası. Neyini görmüyorsunuz? Bu da, bu da seramiği görmüyor. Niye öyle oldu ki ya? Ah.
Yeah, I can hold on to that
Ah. Yap beş tane yap ya. Ee, neyi yaptım değil mi? Yaptım.
for you.
Du, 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 du. Du, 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 du. Şuraya koymayı planlıyorum. Bence gayet uygundur. Bam. Tamam. Tamam. Çık şundan. Şunu da doldur. Şöyle tokatlayalım onu. Gel bakayım. Bam. Eritmeye başla. Bunlar niye görmüyor ki ya? Hmm, ilginç. Neyse sorun değil. Oh, bir tane pipe yaptığımız zaman bunu hallediyoruz. Ee, cardboard'u da görmez. Allah koru yarabbi. Üç tane daha shed lazım. Yapabiliyor muyum? Yapamıyorum. O zaman onu da upgrade edeceğim. Al kardeşim.
Oh, nice.
beş tane yap shed ya. Canım sağ olsun. Çat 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 çat. Cardboard. Ee, ver abi bunu. Bam. Şunu.
Cool stuff.
Devam devam devam. Eritmeye devam. Daha bize pipe lazım olur. Sen de erit. Birinden alüminyum shed için malzeme. Alüminyum birinden. Ya birinden alüminyum, birinden copper yapıyorum ya kısacası. Uzun lafı kısası. Ee, ilk upgrade'imiz bam. Tada. İlk upgrade. Görüyor musunuz gözleri? Gidişi kes.
İkinci upgrade. Copper pipe nail. Ee, nail. Çat çat. Copper pipe. Aa, iki tane gerekiyor. Tamam. Tamam, hallettim.
Oh, nice.
Oo, nice. Eritmeye devam. Şimdi copper pipe. Bam. Upgrade. Bam. Bu da hortumu upgrade ediyor. Şöyle basılı tutalım. Bir önceki bölümden hatırlar mısınız hortumu? Artık hortum bu kadar oldu. Ah, deva devamı ne kadar gerekiyor? Bu upgrade full. Buna bir tane daha gerekiyor. üç copper pipe, dört shed. Ekmek kırıntısını yapmadım hiç ya. üç alüminyum shed. Odun yok, şaka yapıyorsun. Nasıl yok? Bunu görüyor, şunu görmüyor galiba. Aynen.
Do we really need it?
Yes, onu görmüyor, onu görmüyor. Yes, we need it kardeşim. We need it.
Do we really need it?
Onu da bir upgrade edelim. Sonuncuları kalsın. bir, iki, üç. Tamam mıyız? Bam. Kırıntı. Bunu ben de ilk defa göreceğim. Ee, alanı galiba ilk defa göreceğim. Emin değilim. Ha, alan çok daha geniş. Anladım. Daha uzun da olaydı iyiydi be. Valla ben sürekli olarak şunu kullanıyorum abi. İyice serileşti. Onun dışında bir adet level geldi. Ee, elemanların muhabbetine girecektik. Onun için elemanlara vermek istiyordum. Değil mi? Nerede onlar? <laughs> Trash Panda, Beggar, Health Insurance, Instant Coupon, Stories, Resources. Base Building'de Harvest, Duct Tape. Aa, Defensive Construction Deal. Ee, buna verelim ya. Bunu alalım, bunu alalım. Tarıtlarımız ki şu an tarıt marıt da yok tabi de. Tarıt ne gerekiyordu ya? Ama öbürü yavaş. Resmini bulalım. Hızlı olanı yapalım abi. Daha mantıklı. Yavaş olan yavaş yani sonuç olarak. Görev zaten hatun hemen burada bir yerde herhalde. Neymiş ya? Bir dakika ya. Şimdi şu bizim base diye işaretledim. Yanlış işaretledim. Şuraya git diyor. Şurada T var. Tabi. Görev icabı. Nerede lan burası? Buranın altında bir yerde de tersten mi gidiyorum? Ha, burası üst taraf. Tamamdır. Ya ilk çalışma görevi yapınca tekrardan farelere gidiyorsun. İkinciyi yapmak için. Karton da base yapımına başlamadım. Lazım olacak bunlar bana. Ben bunları alayım. Selamünaleyküm. Direkt artık E'ye basıp içeri dalabiliyorum. Ben geldim. İlk görevi hallettim.
Father said you totally helped that Lady Popo.
İlk görev değil mi? Popo.
Was she nice?
O hatun polise yardım ettin söyledi babam.
I mean, like, do you like girls with a big bod and tough personality? Or do you prefer smaller girls?
Umarım iyidir falan diye.
Perhaps little on the furry side?
Hatırlıyorsunuz değil mi? Necla, Necla.
Trixie, bag your mace.
Muharrem abi, Muharrem abi geyiği var.
There'll be plenty of time to chit-chat after we're done with the plan.
Bilmiyorum biliyor musunuz? O biraz geçti üzerinden. Kovdu kızı.
Excuse her. It can get pretty lonely down here.
Niye kovuyorsun kızı?
Back to the plan then.
Olsun.
We now have a way in, but we still need a way out for Evil Way personnel located near the machine.
Plana devam. Tamam, içeri giriş yolumuz var. Hala
I may have found such a way, but we will need to get on the good side of a certain hot dog man.
makinenin yanındaki elemanları uzaklaştırmanın yolunu hala yap bulamadık. Bir yol buldum.
You'll find him on the beach.
Hot dogçu bir eleman var.
Help him out, and when the time comes, he'll surely return the favor.
Sahilde bul, ona yardım et. Zamanı geldiği zaman o da bize yardımcı olacak.
How do I know that? Simple.
Nasıl biliyorum bunu? Basit.
He has no friends.
Başka arkadaşı yok.
Yet. Now go.
Şimdilik. Hadi git. Sosisli satıcısıyla arkadaş olacağız. Zamanı geldiğinde makinenin yanındaki adamları uzaklaştırmak için bize yardımcı olacak abi. Yani en basit anlatımıyla kısacası olay bu. Hiç arkadaşı yokmuş. Bizim bizimkinin sorusu nereden anladı adam? He, yaptı bizimki. Nereden mi biliyorum? Hiç arkadaşı yok dedi. Kalsın orada. <laughs> Bir dakika, nerede şimdi bu? Burada kırmızılar var. Fizan'da. Kardeşim gel gel biz yardıralım. Dur, içimizde kalmaz. Kalsın, kalmasın. İçimiz. İçimizde kalmasın, kalmasın, tamam, kalmasın. Kalmasın.
So, a hot dog man.
Bir tane metal o ya. Dünya hot dogs, hot dogs bağırıyor.
Who could have foreseen that this would be our next target? I bet the rats chose him simply to piss me off. They want to torture my soul with the promise of cheap, delicious weenies.
So bana
They know I can't eat right.
yiyemiyor ya. Fareler özellikle bana işkence yapmak için böyle bir görev seçtiler değil mi diyor.
Why would they do that to me? Well, I drove and I'm sure he'll turn out to be nice and friendly.
Kim hot dog satıyorsa iyi bir adam olmalı. İçimde bir iyi his var diyor. Yiyemiyor ya garibim. Vücudu yok ya. Yazık ya. Vallahi yazık ya. Kestirmeler kestirmeler. Oğlum G T A'da da böyle yani. Fişt diye kestirmeden gideceğim de o taraftan gitmek istemiyorum ya. Kovalayacaklar beni. Tü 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 tü. Nerede hot dogçumuz? Aha da burada. Tipi kes. Özel hot dogçu bu. Merhaba. Uzun John hot dogları.
If you find hot dogs so funny, then at least buy one!
Hot dogları bu kadar komik buluyorsan en azından bir tane al.
You're not laughing.
Bekle. Sen gülmüyorsun.
One of them!
Onlardan biri değilsin.
Rich, pretentious bastards.
Burada
They're roasting under the sun while I'm stuck here.
zengin pinçler var. Ra- rahat rahat yatıyorlar. Ben burada sıkışmış durumdayım.
Waiting for their pleasure. Roasting inside this ridiculous costume.
Uyuz olmuş. Adamlar bir de taşa geçiyor herhalde kıyafeti yüzünden bununla.
Shh.
Hear that?
Duyuyor musun bunu?
Laughing again.
Tekrar gülüyorlar, kafayı yemiş.
Why? Do you?
Niye biliyor musun? Bilmiyor musun?
I know. But I can promise you that soon I'll be the one laughing.
Ben biliyorum. Sana şunu söz verebilirim. En son ben güleceğim.
You can laugh too, right?
Sen de görebilirsin değil mi?
See it in her eyes.
Gözlerinde görebiliyorum.
I say, let's get back at them.
Hadi onlardan karşılığını alalım.
Them regret.
Acı çektirelim falan filan diye adam uyuz olmuş.
Take over my stinking weenie machine while I stand here with this free hot dog sign. This should bring lots of customers.
Bedava hot dog diye yazmış.
Be sure to get them want.
Müşterileri buraya çeker diyor.
However, if someone dares to laugh at me, simply add some of my special sauce to their order.
Biri bana gülerse özel karışımdan koy diyor. Beyaz olan. Ee, hardal var. Ketçap var. Özel karışım var. Gülenlere özel karışım vereceğiz artık.
Free stuff?
Hayal gücünüzü siz kullanın.
I'm in.
Bu gülmedi. Tamam abi. Hoş geldin.
Uh, ketchup only.
Tamam abi. Ketçap only. Sadece ketçap istedi. Sen güleceksin mi? Gel kardeşim gel. Gel.
<laughs> Your life sucks.
Beyaz özel karışım.
<laughs>
Senin hayatın boktan diyor ya. Ya tipe bak, gülmeye bak bir de nasıl yapmışlar. Abi böyle bir şey olabilir mi ya? Şöyle bir para kazanmaya çalışan adamla sen...
No sauces, please.
No sauces please. Ee, kardeşim bundan illaki oluyor. Buyur. Bundan olmazsa olmuyor. Ayrıyetten de şey biliyor musun?
I love giveaways.
Yok. Şundan olsun, bundan olsun, bundan olmasın tarzı söylüyorlar da.
Mustard only, please.
Buyur abiciğim. Sana da özel sos yok. Gül gül. Hayatın çok boktan diyor. Şu pozisyonda şöyle gülüyor.
Your life sucks.
Harbiden yani bu herifin yemeğini her boku yapabilirsin ya. Şaka gibi ya. Güneşin altında şu kıyafet. Hoş oğlum sen de yani. Ne kadar kazancı olacak?
Uh, no mustard, please.
No mustard dediğine göre ketçap istiyor. Ah. Böyle bir iki tane yanlış yapmışım. No mustard deyince böyle boş boş verdim. Hani.
<laughs>
Gel yavrum gel. Gel.
Your life sucks. <laughs>
Hoş vücudum yok gibi ama yani biterse devamında doldurursan merak etme. Gel. Ne istiyorsun?
Uh, mustard and ketchup, please.
Oo, hepsinden istiyor bir de. Arada karışır tadı. Buyur kardeşim buyur. Kaç kişi lan bunlar?
Cool. Free hot dog.
Üçledik bunu. Cool, free hot dogs. Gülmüyor. Ya bu bayağı Türkiye benziyor zaten.
No ketchup, please.
No ketçap buyur abi. Eyvallah. üç üç. Aha.
Benimle uğraşırsanız işte bunu alırsınız.
People with powers of which about.
Ya ya. Ne oldu? Lan malları.
Thank you, friend.
Ne demek kardeşim, arkadaşım diye.
I hope to see you again soon.
Seni tekrar görürüm yakında umarım. Ne demek kardeşim ya. Sos, sosisci ayar, ayarladık.
See? I told you he'd turn out to be nice. We should tell the rats that we've made a new friend.
Söylemiştim sana iyi biri olacağını diye. Hadi gidelim farelere söyleyelim de yeni arkadaş edindik. Tüm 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 tüm. Fareler. Yeni sosisci arkadaşımız. Kankimiz. Ama gidip herifin tezgahını da gömmeyin yani. Aha.
Sup? I was waiting for you.
Baban nerede? Ha, sap.
Father isn't home.
Seni bekliyordum.
He's searching for some loser who can transport the Evil Way machine for us.
Arkadaş babası evde değilmiş.
It turns out he totally didn't have to go because I came up with a plan of my own.
Evil Way makinesini taşıyacak birini arıyormuş. Ama o gelmeden ben de kendi planımı yaptım diyor.
Meet me in the docks area.
Senin yardımına ihtiyacım var.
I'll be hiding in one of the empty cargo containers.
Boş kargo konteynerlardan bir tanesinin içinde, içinde seni bekliyor olacağım diyor. Yukarıda değil miydi? Evet. Ulan şimdi geldim oradan. Bayağı G T A değil mi? Yani o his, hissi yaşattırıyor ya.
I bet you're glad that I'm here. I mean, we already know that Trixie has the hots for you.
Pizana geliyorsun tekrar bilmem nereye gönderiyor falan.
Who knows what would happen if I left the two of you alone?
Allah, farenin benden hoşlandığını düşünüyor.
If I were in your place, I'd try my best not to touch her at all, pal.
İkinizi yalnız bırakırsam çok kötü şeyler olabilir.
I may not be the one to decide what you do with your body, but I think we both agree that getting more infections than you already have is a bad idea.
Ben senin yerinde olsam ona dokunmazdım. Zaten halihazırda sahip olduğun enfeksiyondan daha fazlasını elde etmeni istemem.
Rats carry many diseases. You could get seriously sick, possibly die, and I don't want you to die.
Farelerde çok fazla enfeksiyon var.
So, just keep your distance and go along with whatever plan her little rat brain worked out.
Büyük ihtimalle ölürsün ve ben de senin ölmeni istemiyorum diyor. Sadece mesafeni koru.
<laughs> It can't get much crazier than the stuff we already did, right?
Tabi tabi yaptığımız şeyden daha çılgınca olamaz. Yaz bunu bir kenara kardeşim. Yaz bunu bir kenara. Pardon. Ya el arabası da gidiyor be kardeşim. Harbi diyorum yardırıyor yani. Hmm. Mi mi. Boş konteyner. Merhaba. İlk başta görmekte ben zorlanmıştım onu. Şunu alabilir miyim? Bir şey bulamadık zaten bundan. Hop. Hop. Allah beni konteynere sokuyor lan.
Cool, you found me.
Cool, you found me.
I bet you can't wait to hear about my plan.
Beni buldun. Planımı duymak için bekleyemiyorsundur tahmin ediyorum.
See this pigeon? I rescued him.
Pigeon'ı görüyor musun? Onu kurtardım.
He was another victim of Evil Way experiments.
Evil Way'in başka bir şeymiş.
I named him Little Bro.
Araştırma victim'ı.
I have no idea what they did to him, but he has hardcore munchies that never go away, no matter how much food I stuff into him.
Çevir. Ona ne yaptıklarını bilmiyorum ama ne kadar ver, yemek verirsem vereyim sürekli daha fazlasını istiyormuş.
However, he grows bigger each time I feed him.
Büyüyormuş. Her verdiğinde de büyüyormuş yani.
Now, see this ship? It's loaded with protein shakes.
Şu gemiyi görüyor musun? Protein shake varmış şimdi.
Here is my Awesome plan.
Protein.
We steal the shakes and get my little bro juice until he becomes my big bro.
Bu benim planım. O shake'leri çalıyoruz. Güvercine veriyoruz. Küçük kardeşim güvercime.
Then we only need to transport the Evil Way machine to the rooftop of their headquarters so Big Bro can swoop in and snatch it.
Benim büyük kardeşim olana kadar vermeye devam ediyoruz. Plan bu. <coughs> Güvercin <laughs> deneylerde kullanılmış.
Oh, you are right. The plan isn't reasonable.
Sürekli karnı aç. Ne kadar yemek verirsen büyüyor.
It's radical. Let's roll.
Oradan protein karışımlarından alacağız. Güvercine vereceğiz.
I'll use this train to bring you containers full of sweet, sweet protein juice.
Yeterince büyüdüğü zaman da şeytani makineyi tutacak bu.
You stay down there and throw shakes at my little bro so he can snatch it midair.
Tamam. Senin kardeşine bu şeye çıkacak.
You should hurry, though. It won't be long before they lock down the crane controls and send the popo our way.
Konteynerları bizim önümüze atacak. Çıkan shake'leri biz de kuşa vereceğiz. Büyüyecek. Pepe.
Give me a lift using your awesome tornado skill to get started.
Senin tornadoyu kullan da beni yukarı çıkar diyor. Onun için mesela burada ikinci upgrade gerekiyor. Üçüncü upgrade gerekiyor. Deme lan, ben ikinciyle oluyor zannediyordum. Ups. Ee, bir, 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 bir dakika, bir dakika. Bir dakika, geliyorum ben, bir dakika, bir dakika. Eve gittim. Eksik malzemeleri tamamladım. Tekrardan upgrade ettim arkadaşı. Evet, alan iyice büyüdü. Hop.
Tubular.
Bu, bunun maşallah var. İkinci upgrade olur diye hatırlı, yanlış hatırlıyormuşum. Neyse, üçüncü upgrade'de ki maksimum galiba bu da. Fırlatma da maksimum, bir kırıntı atma maksimum değil ki zaten bundan sonrakine base de yapacağım.
Okay, bringing in the first container.
Base zaten görmüyor, bir, bir, bir ibnelik var. Ortaya böyle adam gibi base yapıp etrafa tarıt marıt. Onu da yapmak istiyorum. Ama eleman da lazım ya.
Bang! Go, go, go!
Eleman olur o.
Take the shakes and give them to my little bro.
Go go go. Öyle Al lan hıyarası. Hop. Görüyor musunuz? Büyüyor baya baya. Protein shake. Doğru. Teknik olarak bunu yiyince büyüyorsun. Yani. Ama bıraktığın gibi de fıs diye sönüyorsun. La, lastiğe hava basmak gibi. Sporcular biraz bozulacak ama. Al canım.
It's working. I'm going to bring another one.
It's working. Bir tane daha getireceğim. Çalışıyor. Gönder gelsin. Süper kargo. Süp süperdir. Eminim süperdir. Kar kargocularla da taşa geçebilirsiniz diyeceğim de yani bizim memlekette pek bir alakası olmadığı için. Ne yapıyorsun ya?
Oh, come on!
Oh, come on.
I'm totally punching the release button. Uh, a little help here. Uh, the release mechanism.
A little help here. Ufacık bir yardım istiyorum.
I'm sure that a hit or two
Mekanizma sıkışmış. İndirebilirsin onu. İndiririz. Çuv. Daha gitmedi ulan, bir gideydik. Gitmeden çözelim.
Cowabunga! <laughs> We're back On track.
Kebabenge.
Feed him, feed him, feed him!
Tamam, sakin ol, sakin ol hatun. Sakin ol. Besliyorum. Yani tam beslemiyorum şu an, yanlarına düşüyor genelde de. Gittiğimde veririm, sıkıntı değil. Allah'ın camış. Öküz gibi yapacağız kuşu vallahi billahi. Ah.
Look at him grow.
Look at him grow.
I think one more container should do the job.
Bir şuna bak şunun. Bir tane daha konteyner işimizi halleder. Halletsin bakalım. Gönder. Yalnız isim olmayanı... Bir öncekinde de mi isim olmayanı? Yo. İsim vardı sanki hepsinde, Allah. Aferin.
These controllers suck!
Bu kontrolörler çok bu.
I didn't even touch that button.
O butona basmadım bile. Ne yaptın ya?
Oh, I know it's totally lame, but I need you to do some more legwork.
Yapıyorum, yapıyorum, yapıyorum. Harbiden lame ama yani. Bize boş amelelik yaptırıyorsun burada. Al canım. Oğlum benim elimdeki kuşa bak, buna bak. Ee, kaç tane var? Toplamda bir tane daha lazım. Aha da burada. Dün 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 dün. Ben bunu sağ kenarda çekiyordum sanki ya. Video video yeni aklıma geldi.
You nailed it big time. This container will be delivered right next to our hideout. I'll meet you there.
Tamam. Bizim gizlenme yerimizin yanına koyacağım konteyneri.
See you later, alligator.
See you later alligator ne ya? Ah. Tada, bu işte tamam. Yani toplamda Heist'ın üç tane çalışması vardı. İlkini bir önceki bölüm yapmıştık. Bu bölümde sosisi satıcısını arkadaşımız yaptık. Taşıma işini de hallettik sayılır. Yani en azından bizim kızın planı bu. Aslında babası gitmişti, arıyordu taşımak için araç. Bizim kızımızın planı bu. Hayırlısı diyelim. Ee, bir dahakine base'i yapar, olaya gireriz ya. Aynen. Kardeşim. Base için yeterince kartonum var galiba. Base dediğimde yani bir duvar çekeceğiz. Tarıt istiyorum. Tarıt. En azından iki tane. İki köşeye koysam halleder yani. Neden olmasın. Tamam mıyız? Bu bölümde bu kadar diyelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ben de lütfen beğenmeyi basmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.